Diyor muyuz?
Pasliga'da ikinci sezon gecenin ikinci ve son maçında e, bir tarafta Ayaksızlar, e, diğer tarafta ise Emendere F K vardı. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, iki takım da yüzde yüzünü verdi diyebiliriz. E, Ayaksızlar da yenisin Emre abi. E, Ayaksızların yeni transferi diyebiliriz. E, gerçekten kalede müthiş bir performans sergiledin bugün. Aynı zamanda da maçın yıldızıydın. E, neler söylemek istersin maç hakkında Emre abi?
Öncelikle teşekkür ederim. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Yeni takımım, ilk maçım. Galibiyet aldığımız için çok mutluyum. Rakip takımı da tebrik ederim. İyi mücadele ettiler. İyi hazırlandık. Hani galip geldiğimiz için çok mutluyum. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Bundan sonra daha iyi olacağımıza inanıyorum. Hedefimiz şampiyonluk.
Biz de Ayaksızlar ve Emendere F K'ya teşekkür ederiz. İleriki maçlarda ilk takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.